Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paralı Minecraft'ta nasıl arabalar, silahlar nasıl gelinir onu göstereceğim size arkadaşlar. Eğer Minecraft'ınızda silah olmasını istiyorsanız veya Bugatti'ler, arabalar istiyorsanız, portal cihazları falan hepsini istiyorsanız ve televizyon, ev eşyalarını istiyorsanız, doğru izliyorsanız bu videoyu doğru kanaldasınız. Ve bugün sizlerle birlikte onu göreceğiz arkadaşlar. Buradan hemen Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar buraya Mods, Maps, Skins for Minecraft yazıyoruz. Ve bunu yazdıktan sonra da arıyoruz ve burada karşımıza bu uygulama çıkıyor arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar yükleyeceğiz. Hemen bir dakika, hemen yükleyip geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Mods Maps'ı indirdik. Ve arkadaşlar açıyoruz. Ve burada yaş sınırını isteyecek. Ben 11 yaşındayım. Bu yüzden 11 yaptım. Yani kafanıza göre de bir sayı yapabilirsiniz. Yani ben yaşıma göre yaptım. Yani kafama göre de uydurabilirdim. Ve açılmasını bekliyoruz böyle. Fazla sürmüyor zaten. Hemen açılacak. Ve açıldı arkadaşlar. Burada size hemen gösteriyorum böyle arkadaşlar. Mesela laptoplar, kameralar, bilgisayarlar ve mangal şeyleri, mutfak aletleri, televizyon, buzdolabı, yataklar, oyun salonları, her şey var arkadaşlar. Ve burada Bugatti var arkadaşlar. Şu an burada arabalar falan var. Mesela arkadaşlar ben şimdi size Bugatti'yi test edeceğim. Mesela aşağılarda da daha var. Mesela Huggy Wuggy var. Godzilla ile King Kong da olması lazımdı arkadaşlar. Daha önce bu uygulamayı indirmiş ve test ettiğim de var. Arkadaşlar böyle şans blokları da var. Çalışıyor bu arada. Bu oyun böyle hemen gösterebilirsiniz. Zaten siz yükleseniz siz de görebilirsiniz. Telefon, her şey var arkadaşlar. Mesela şu kilitler normalde böyle bildiğiniz gibi böyle bazı Minecraft'larda olur. Arkadaşlar şimdi ben buradan Bugatti'yi seçiyorum ve Duvalanda basıyorum. Ve buradan install'a basıyorum. Ve buradan direkt sizi paralı Minecraft'ınıza yönlendirecek. Ama bunu paralı Minecraft'ları olanlar sadece yapabilir. Ve arkadaşlar bilmeyenler için paralı Minecraft nasıl yüklenir onu da göstereceğim bu arada size. Bilmeyenler için kanalıma yükleyeceğim. Evet, arkadaşlar şimdi şöyle ve içeri aktarma başlatıldı dedi arkadaşlar. Ve Bugatti aktarıldı diyor. Ve arkadaşlar ben yeni dünya oluşturacağım. Bu dünyam düz değil. Şimdi arkadaşlar buradan dünya oluşturdan hemen şöyle şey çıkıyor. Yaratıcı olacağım arkadaşlar.
Ve hemen şöyle gelişmişten bir dakika, dünyamı düz yapacağım arkadaşlar hemen. Bulabilirsem. Ve hemen dünyamı düz yapıp geliyorum. Arkadaşlar düz dünya burada. Hemen şunu düz dünyayı aktif ettim. Ve arkadaşlar burada davranış paketlerinden Bugatti gördüğünüz gibi var. Ve arkadaşlar buradan yanındaki etkinleştire basıyorum. Ve etkinleştirdi arkadaşlar. Etkin olanlardan da görebilirsiniz zaten. Şimdi arkadaşlar dünyamı oluştura basıyorum. Ve yükleniyor arkadaşlar. Açıldığı zaman hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi Minecraft'ımıza girdik. Ve buradan arkadaşlar şöyle hemen göstereyim hemen. Şöyle atlara ineceğiz. Şöyle indikten inelim. Ve arkadaşlar böyle iniyoruz. Karşımıza Bugatti çıkacak. Hemen şöyle şuraya da yazalım aslında. Şuraya yazalım aslında. Ve arkadaşlar çıktı zaten Bugatti. Bir arabamızı aldık ve şuraya koyduk arkadaşlar. Ve Bugatti'mizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkasını da göstereyim. Şöyle bir Bugatti geldi. Arkadaşlar bunda uçak da var arkadaşlar bu arada. Uçak da aktarabilirsiniz. Şöyle. Ve arkadaşlar şuradan hemen arabaya yanaştığımız zaman bir tane yazı çıkacak. Bir dakika. Yani şöyle open door diye çıkması lazım bir tane. Evet, çıkacak şimdi. Bende var da ben silmiştim. Göstereyim dedim size bilmeyenler için. Bilenleriniz de var, bilmeyenleriniz de var. Open door'a bastım, açtım arabayı, kapaklarını. Şimdi bir tane daha yazı çıkacak. O da çıkarsa, evet, driver çıktı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamız böyle böyle çok ses çıkartıyor. Yani telefonunuzdan sesini kısabilirsiniz. Çünkü çok ses çıkacak. Sesimi duymayabilirsiniz. Konuşmayacağım. Süreceğim arabayı. Çok ses çıkacak.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çıkalım arabadan. Arabamız böyle. Bir ev yapıp yanına da bir garaj yapıp bunu yapabilirsiniz. Hemen zaten şöyle Bugatti çıkıyor. Uçağı da var arkadaşlar bu arada bunun. Size hemen göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar burada da uçağı olması lazımdı. Hemen başka tür arabalar da var. Arkadaşlar bu arada istediğinizi yapabilirsiniz. Bir dakika. Pardon, alttaydı. Alttaydı uçak. Evet arkadaşlar, metrolar falan da var. Ve arkadaşlar burada uçak var. Duvar alanda basıyorsunuz. Ve buradan in yine estele basıyorsunuz. Birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Minecraft'a girerek göstereceğim bir dakika. Arkadaşlar düz dünyamızı oluştura bastık ve buradan davranış paketlerinden şöyle uçağımız çıktı. Başka bir bölüme girdim. Bu sefer tek uçağı göstereceğim. Ve etkinleştire basıyoruz ve dünyamızı oluştura basıyoruz. Ve arkadaşlar ben şöyle seçeceğim. Çok öbür kötü oluyor. Ve arkadaşlar açılsın. Hemen videoya gireceğim. Arkadaşlar girdik dünyaya. Şimdi de şuradan hemen arayalım uçağımızı. Şuraya yazalım. Ve adını fazla hatırlamıyorum. Ve arkadaşlar benimle bazen böyle oluyor. Bende göstermiyor uçağı arkadaşlar ama siz yükleyin gösterir muhtemelen. Bir dakika hemen düzeltip geliyorum. Arkadaşlar bende gözükmüyor uçak. Neden olduğunu bilmiyorum. Normalde gözüküyordu. Take off'a basıyorsunuz. Şu an normalde uçağın gözükmesi lazım ama bende gözükmedi bu seferlik. Ama siz yapıp size gözüküyor. Ben de yanlış bir şey yaptım herhalde. Bildiğiniz şöyle uçuyor arkadaşlar. Şöyle hafif yukarı baktığınız zaman da uçak kalkıyor şöyle. Bir kere şu yana bastığınız zaman. Şu an mesela uçak kalktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Normalde uçağın görüntüsünü göstermek çok isterim. Şu an iniyorum. Arkadaşlar zaten Bugatti'yi gördünüz. İndim. Şimdi indim şuradan. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Ha, indik arkadaşlar. Normalde uçak gözüküyor arkadaşlar. Hatta bak uçağı böyle vura vura yok edebilirsiniz. Arkadaşlar işte böyleydi. Böyle daha çok bilgisayar her şey var arkadaşlar. İstediğiniz şeyleri oradan öyle yaparak işte Minecraft'ınıza getirebilirsiniz. Şu an uçak hala bilmiyorum uçağı arkadaşlar. Şu an uçağı 3 kere vurduğum için şuradan yukarıda gördüğünüz şu kalp gibi şeylerden 3 tanesi gitti.
Arkadaşlar, siz de yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Bu videolar için çok emek harcıyorum. Mesela en az bugün 4-5 kere videoyu durdurup durdurup Minecraft'ı bekledim. Açılmasını, yapmasını, yüklemesini uygulamanın. Arkadaşlar, en az video bir 30 dakika, yani bir yarım saat olmuştur da sizde 10 dakika, 9 dakika falan gibi gösteriyor. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zaten kanalımda 10 abonem bile yok arkadaşlar. Beğenim sayım bile 10 tane falan yok. Lütfen kanalıma abone olup yani 100 abonem bile olsa çok sevinirim. Bu videoya hayalim 1000 like'tı ama 100 like bile gelse çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutlu kalın, sevinçle kalın. Görüşürüz. Bay bay.